Şunu birleştiriyorum en son.
Süper.
Hmm. Modları değiştirmek vesaire için bazı switchler var.
Hmm.
Şu orta tarafta da bir tane switch olacak. Bu da sistemi açıp kapayacak. Sistemin elektriğini.
Ha, güzel. Hmm.
Şurada ok tuşları ve orta tuşu, enter tuşu menüde gezmek için.
Hmm.
Kullanacağım o Arduino'da şu kısımda bulunacak. Hemen U S B'si sınırda olacak şekilde oradan U S B ile takıp kolayca erişebileceğim gibi.
Harika.
Ekstra içerisinde hı, bu Arduino.
O şurada görünen şey Arduino değil mi o? Çok iyi.
Ekstra ekran bu kısmı yerleştireceğim. Anten o kablosuz haberleşme, o Wi-Fi modülü. Cihazı burada olacak yine. Başka da bir şey yok. Ayrı bir benim ilk yaptığım modeldeki gibi, kontrolördeki gibi daha minik, bir tık daha yatay kameranın ekranı. Yüzey yapacağım. Onun yerleştirebileceği.
Çok iyi.
Hmm. Hmm.
Süper görünüyor.
Aşağı yukarı böyle.
Hı. Evet.
Şu kısımda ısı var. Neyse, genel olarak ısınıyor ama çok sıkıntı değil.
Buradaki anten engelliyor bunu. Oraya girecek modülü. Tamam mı? O yüzden çok daha ileri almam gerekiyor.
Hı hı.
Aşırı ileride de modülün girip çıkabileceği kadar ileri aldığım zaman da antene çarpmayacak kadar.
Hmm.
Bu sefer de şey yapıyor. Çok önde duruyor.
Hmm.
Çirkin gözüküyor. O yüzden şöyle bir çözüm buldum. Şu şekilde yana koyacağız.
Oo, çok şık.
Anladın mı? Böylece anteni açıkta. Buralar falan boş. Başka bir yerde de değmiyor. Aynı zamanda yakınına bir yere fan da koyabilirim.
Mükemmel ya. Çok güzel bir değerlendirme olmuş.
Bayağı da açık alan burası. Buraya fan sıkıştırırım. Şöyle de fanlar buldum. Şu tarz. Bu şekilde birbiri arasında şu tarz bir geçiş olacak. Aldık ya basalım.
Şu anda burada üç ayrı modül var. Evet.
Sağ ön tarafın parçaları hazır.
Hmm.
Omuz parçası yok. Sol ön tarafında omuz parçasını yeniliyorum şimdi.